Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ecma'in. Yurva, rivayete göre enne erba'ate eşya'e tuhaffifu azabel kabri. Dört şey vardır ki bunlar kabir azabını hafifletir. Kıraatel Kur'ani fi kulli hinin ve zamanın. Her zaman Kur'an-ı Kerim okumak, sabah okumak, akşam okumak, gece okumak. Devamlı Kur'an-ı Kerim okuyan kişi kabir azabı e, görmez. Hafiflenir, hafiflenir. Ve ikramel yetimi fi kulli mekanin, e, her mekanda yetimlere ikram etmek, yemek yedirmek, her türlü ikram etmek. Ve savme eyyâmel biyazzi fi Recep ve Şa'bane, Recep ve Şaban aylarında eyyam-ı biyız oruçları, yani on üç, on dört, on beşinci günlerinde oruç tutmak. E, bu günlerde oruç tuttuğumuz zaman birinci günde Allahu Teala on bin sene sevap yazar. İkinci günde yüz bin sene, üçüncü günde ise üç yüz bin senelik bir sevap verir. Bu eyyam-ı biyiz oruçları, bunlar çok önemli kıymetli kardeşlerim. Vessalatu fi cevfil leyli ve tunevvirul kalbe ve turithu rızâ'er rahmeti. Ee, gece yarısı namaz kılmak, yani teheccüd namazı olur. İşte vitir namazını gece kılabiliriz. İşte imsaktan önce yatsı namazını da kılabiliriz. Ee, gece namazı kılıp gece dualar etmek, e, tezbih namazı, nafile namazları da kılabiliriz vesaire vesaire. Ee, o kalbi nurlandırır ve Rahman'ın rızasını celbeder. Ahmet İbni İcaz Tuhfetül İhvan.